Lider niye çıktın lan lider?
Bir kere sen, bir kere ben. Bir kere sen, bir kere ben.
Var mı zarın tek zarın?
Girdin.
Bir kere sen, bir kere ben. Bir kere sen, bir kere ben.
Tek zarın var mı diyorum tek zarın?
Bende var kanki. Hocam oynayacak mısın? Hadi bir şöyle, hadi bir böyle.
Tamam hadi oynayalım. At yüzlük zar. 5000'lik yüzlük zar hadi.
98.
Rulet oynuyorum atma. Red
Hadi. Seçiyorum.
Utku forum açacağım şimdi sana biraz daha davet edersen.
Yapsın, devam etsin. Ah.
Seç.
Oo güzelmiş.
Tamam geri kalanlar da benim. At sen.
Ben atıyorum değil mi? İki geldi. Şimdi ben bu arkadaşı bir devlete gideyim, bir açayım. Telefon üzerinden. Üzerinden. Devlet üzerinden formumu açayım böyle telefon üzerinden.
Lider gel önüne gel lider gel önüne gel.
Aklı başına gelsin bu arkadaşın. Bir daha silahla sıkabiliyor mu, sıkamıyor mu?
Lan yakına gir de para.
Eyvallah hocam. Bu arkadaşı ben bir devlete gideyim, böyle cezasını çeksin. Sevmedim ben bu adamı.
Sopam nasıl? Sopam nasıl?
Ya lider gelsin önüne, korkma gel la.
Sopam.
Sıkmaya devam et.
Lider ne?